Kanka ekran açıyorum.
Ee, Selamünaleyküm kardeşim.
Halit, Halit yüksel.
Bir saniye kardeşim benim. Selamünaleyküm kardeşim. Ben Halit kardeşim. iki bin on birden beri yıkılmadık kardeşim benim. bin dört yüz elli üçten beri fethedilmedik kardeşim. Buraya Poine kardeşim benim. Ya, botlar Onur kardeşim tarafından hazırladı kardeşim. Alıyorsun botu kardeşim, patlamıyorsun kardeşim. Sunucuya senek girse bile haberin oluyor kardeşim benim. Eren kardeşimle birlikte burada sunucuyu yönetiyoruz kardeşim benim. Bu sunucu bak gördüğüm botlarla korunuyor kardeşim. Nerede botlarımız kardeşim benim? Bak görüyor musun botları bak. Şu iki Allah tillah botlar tarafından korunuyor kardeşim. seksen kimse patlatamaz kardeşim. iki bin dört yüz elli üçten beri yıkamadı kardeşim. Bak iki bin dört yüz elli üç amına kodum evlatları, iyi dinleyin bak. Bu taraftan beri yıkılmadı kardeşim. Ayaktayız. İllah tillah Allah'ın gelse yıkılamaz lan bu sunucu. Tamam mı amına kodumun evlatları, gelin lan buraya orospu çocukları. Peygamberin ordusuyuz lan biz ha amına kodumun çocukları. Yıkılmaz kardeşim bura. Annen gelsin annen, anan gelse yıkamaz amına kodumun evladı. Gel lan buraya kaçma lan. Ya ananı sikerim seni amına kodumun evlatları. Yıkamaz lan kardeşim, Allah'ın gelsin lan kardeşim benim. İllah billah sunucu botlar tarafından korunuyor kardeşim. bin dört yüz elli üçten beri fethedilmedi kardeşim benim. Buraya boyun kardeşim. Ben kardeşime form veriyorum kardeşim benim. Bak buraya yıkılmadı kardeşim. Ayaktayız. Her türlü ayaktayız kardeşim. on dokuz yıl on yıl kaç yıldır amına koyayım. Ben on yıl yaşındayım. yirmi yıldır sunucuyu ayakta tutuyoruz kardeşim benim. Bak doğmadan önce sunucuyu ayakta tutmaya gel kardeşim. Kardeşim bak kimse göremez kardeşim burayı. Biz oyuna kardeşim yıkamayız kardeşim. Anladın mı kardeşim benim? Bak buraya kardeşim benim. Bak botlar koruyor kardeşim, sunucuyu koruyor kardeşim benim. Bak kaçamak kurtarma kardeşim benim. Bak sunucuyu görüyor musun kardeşim? Burayı kimse yıkamaz kardeşim. Bak botları görüyor musun kardeşim? Botlara bak botlara. Ya kardeşim benim bak buraya boyuna kardeşim bin dört yüz elli üçten beri yıkamadık kardeşim. Bak şöyle doğru kardeşim. Bak bin dört yüz elli üçten beri yıkamadık kardeşim. bin dört yüz elli üç bak. bin dört yüz elli üç. Fatih Sultan Mehmet Ali almadı kardeşim burayı kardeşim. Biliyor musun kardeşim benim? Bak bura boyuna kardeşim kimse yıkamadı kardeşim. Millet millet botlar tarafından koruyor kardeşim. Ha rahmetli kardeşim. Ha adamı sikerim lan sizin. Yatın lan aşağı. Hadi lan bu kadar.
Kaan.